Ormanda yuvasını yitiren bir kuş görsem sen gelirsin aklıma. Beni alıp uzaklara götüren bir düş görsem sen gelirsin aklıma. Gönlüm viranedir, yakılmış yanmış, hayal merdiveninde hatıram durmuş, asırlar öncesi duvara konmuş bir taş görsem sen gelirsin aklıma. Toprak, ağacın her hali güzel, gölgesi meyvesi hem dalı güzel. Nerede ne zaman faydalı güzel bir iş görsem sen gelirsin aklıma. Açılmış bir çiçektir her gülen dudak, kılıfta tomurcuk zor gülen dudak, bir dostluk bakışı bir gülen dudak, bir diş görsem sen gelirsin aklıma. Yüreğimde deli taylar eş inen, gam elinden derd ile taş inen, 60 yaş ayıp 1000 yıl düşünen bir baş görsem, sen gelirsin aklıma, sen gelirsin aklıma.